İstanbul Halkalı Kapalı Spor Salonu'ndan selamlar, sevgiler. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş öğretim yılı liseler arası B grubu İstanbul İl Birinciliği müsabakalarında sunumda ben Nazmi Menteş, teknik analizde Zeki Karalı hocam ile birlikteyiz. elli iki kilo mücadelesi. Kırmızı köşede Berk Tuna Karakuş, mavi köşede İbrahim Ethem Can karşısında. Evet, söz Zeki Karalı hocamda.
Evet, elli iki kiloda şampiyonaya katılan toplam dört sporcu varmış. Kırmızı köşe Berk Tuna Karakuş, Paşabahçe Anadolu Lisesi sporcusu. Mavi köşe İbrahim Ethem Can, İbrahim Turhan Anadolu Lisesi sporcusu. Her iki sporcu da birer maç yaparak finale çıkmışlar. Ve bu maçı kazanan Türkiye Şampiyonası'nda katılacak ve İstanbul'u temsil edecek.
Ha, bu maçı kazanan diyorsun İstanbul şampiyonu olacak.
Şampiyon olacak. Evet. Toplam dört kişinin içinden e, birer maç yapıp finale çıkmışlar.
Sikletinde.
Bu maçı kazanan da dört kişinin arasından İstanbul şampiyonu olacak. elli iki kilonun.
Evet, bu arada maçın orta hakemi Fur-, Furkan Çalışkan da deneyimli bir e, hakem.
Başarılı hakem, geleceği olan bir hakem de diyebiliriz. Ee, Türkiye şampiyonalarında İstanbul'u temsil ediyor. Oldukça başarılı bir hakem. Umarım devam eder. Kendini daha geliştirir. Uluslararası bir Yaşar Çınar gibi, bir Berna Yurtsever gibi yurt dışında temsil eder.
Bu arada Furkan Çalışkan'ın biliyorsun babası da e, e, boks antrenörlerinden.
Antrenör, evet, evet. Ailece boks, onun salonu var hatta. Küçükçekmece'de salonu var babasının, İbrahim Çalışkan'ın. Ee, oldukça başarılı sporcular da yetiştiriyor oradan.
Bir hayli de baş, bir hayli evet. Evet, e, bu arada Berk Tuna Karakuş'un e, kaskı açıldı. Evet, mavide fentleri görüyoruz. Çok güzel bir karaciğer ve e, çene vuruşu var maviden. Hocam uzun süredir fent, evet, birinci round bitti.
Birinci round bitti.
Şimdi az önce bakın e, büyüklerde bile görmediğim bir şey mi gördüm. Fent yaptı.
Upper, fent yaptı, uppercut.
Fent yaptı ve arkasına aparkat ve çeneye kroşe vurdu.
Evet. İyi bir eğitim almış demek ki.
Evet, evet, evet.
İşini ciddi yapıyor.
Bak bu arada e, Hocası e, aşağıdan dedi karaciğer ve çeneye vurabilirsin dedi sol, sol yumruklarıyla. Karaciğer aşağıya, e, çeneye tekrar sol kroşeye dönebilirsin dedi. Bakalım ikinci round e, nasıl geçecek? Evet, gongla birlikte ikinci round da başladı. Güzel sol direkler. Mavi bir hayli tempolu. Oo, çok güzel geri vites de çok güzel. Geri kaçarak da çok güzel e, direkt yumruklar vurabiliyor Mavi hocam.
Evet.
Yani sadece ileri vites yok. Geri vites de var.
Evet.
Çok güzel boşaldı rakibini. Oo, harika bir sola dö- dönerek sol direkt. Tekrar aynısı. Bak sola dönüşlere bak hocam. Evet. Sol sağ direkt yumruklar var. Sol aşağıya mideye. Çok güzel boşalt tekrar aldı. Mesafe ayarı çok iyi. Sol sağ sol direkler. Şimdi e, izleyicilerimiz yanlış anlamasın. E, bir tarafı tutuyormuş gibi olmasın. Hangi e, sporcu daha aktifse, daha güzel şeyler yapıyorsa biz e, onları söylüyoruz. E, mesela kırmızı rakibin üzerine şimdi şu anda koşuyor. Son derece, son derece tehlikeli. Koşan e, bir rakip e, her an kontra yiyebilir, değil mi hocam?
Kontra tabii ki kontraya düşebilir ama daha tedbirli. Rakibi sadece boşa alıyor.
Evet. Sol sağ direkleri mavinin çok güzel.
Evet.
Bizim için sadece mavi ve kırmızı var.
Evet.
Yani sporcunun adı sana hangi kulüpte olur olmama, olmaması bizi ilgilendiren bir şey değil.
Evet. Hayır, o bizi ilgilendirmiyor. Bizi ilgilendirmiyor. Biz gördüğümüzü mavi, kırmızı boksörü görüyoruz.
Evet. Bu arada sol savurdu kırmızı bak mesela orada. O genelde avuç içi olur bu savurmalar hocam. Sol sağ sol direkler maviden tekrar. Şu kırmızı kardeşim bu maçını izleyecek haliyle izleyip hatalarını görecek. Bir dahaki maça veya bir daha böyle bir rakip çıkarsa karşısına nasıl davranması gerektiğini bu maçtan bakarak izleyerek öğrenecek. Evet, gongla birlikte ikinci roundda sona erdi. Her iki sporcu da köşelerine geçtiler. Ve bu bir dakika içerisinde nabızların normale gelmesi lazım. Hocam anlamadığım bir şey daha var. Bunu sen de defalarca söylüyorsun. Sporcular bak mesela köşeye geçtiklerinde nabızların normale dönmesi lazım. Normale dönebilmesi için de bu sporcuların oturması lazım. Bak sporcular ayakta. Bunlar son derece sıkıntılı şeyler. Bunlar işte defalarca söylüyoruz fakat E, antrenör kardeşlerimiz bunlara dikkat etmiyorlar. Dikkat etmelerinde yarar var. Sporcu ne kadar fazla dinlenirse e, ondan sonraki roundda o kadar dinlenmiş bir vaziyette çıkacak. E, tekrar sıfır kilometreden yeniden başlıyormuş gibi tempo yapabilecek.
Ee, tabii ki bildikleri bir şey vardır. Onlar onun için öyle yapıyor olabilirler. Yani normalde o normal antrenörlerin yaptıracağı şeyler.
Evet.
Geldiği zaman sporcuyu dinlendirmek, kafasını şişirmeden sakinleşmesini sağlamak, ikinci rounda hazırlamak, son yirmi saniyede ne yapacağını söylemek, o e, yani normal antrenörlerin yapacağı şeyler. Ama burada daha neler görüyoruz? O oturtmamakla bir şey yaptığını zannedenler var. Oysa sporcunun oturtulup dinlendirilmesi gerekir. Ama yapmıyorlar. Onu karşıya göğe bir gözdağı gibiymiş sanki. Ya ben yorulmadım. İyi de yerlerde sürünüyorsun. Yani maalesef bu tür şeyler oluyor.
Evet, sağ kroşe var. Sol direk. Sol sağ direkler.
Mavi oldukça temiz, teknik.
Çok güzel, çok teknik oynuyor hocam.
Evet, evet.
Bu gelecek vadeden bir evet.
Yumruk almadan, yumruk almadan maç e, almaya çalışan.
Bak rakip üzerine çıkıyor. Daha mesafeye girerken, distansa girerken direkt olarak dokunuşunu yapıyor ve karşı tarafın konsantrasyonunu da bozuyor.
Evet. Evet. Düşündüğü oyunu uygulamasına izin vermiyor o hareketiyle.
Evet.
Şimdi kırmızı ben buna şuna girersem şunu yaparım diye düşünüyor ama mavi ona izin vermiyor.
Daha başlangıcında o şeyi tamamen çöpe atıyor bütün projelerini.
Bitiriyor, evet, evet. Onun o düşüncesini
Bak atak yapan kırmızı gibi fakat <laughs> maçı önde vuran sürekli mavi.
vuran mavi. Vuran mavi, evet.
Yani atak yapmak her, her şey değil yani.
Boks bu. Boks bu işte.
Evet, son saniyeler. Evet, bir ihtar var.
Açık vurduğu için vurdu. Verdi herhalde. Daha önce uyardığını da görmedik ama
Evet, gongla birlikte bu round da sona erdi. Evet, Eyüpspor'un sporcusuymuş Berk Tuna Karakaş. Karakuş.
Kırmızı oynayamadım gibi bir işaret yaptı.
Şimdi o da farkında.
Şimdi orada evet, evet oynayamadım, oyun tutturamadım gibi bir işaret yaptı.
O da farkında, o da farkında. Ama ama mavi gerçekten çok iyi. Mavi gerçekten çok iyi yani şimdi.
Evet, evet, evet.
E, doğruya doğru hakkını vermek lazım ama o kırmızı da e, şimdi e, tekniğini geliştirirse gerçekten o da başarılı olur. Evet, elli iki kilonun şampiyonu İbrahim Ethem Can kardeşimiz oluyor. Kardeşimizi tebrik ediyoruz. Her iki kardeşimizi de tebrik ediyoruz. Güzel bir e, mücadele sergilediler.